Evet, tekrardan mutfaktayız. Domateslerimizi yaptık. Onları balkona koyduk. Soğuyorlar şu anda. Ee, ben de tatlı yapmak için e, mutfağa geldim. Şerbeti koydum. Ee, üç buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı da su koydum. Kaynıyor. Ee, biraz önce bir iki damla da limon yaptım. Ee, bunu Asuman arkadaşım Adana'dan e, tarifini verdi, yolladı bana. O yapmış, dün misafirleri varmış. Herkes bayıldı dedi. Çok güzel oluyor. Şekerpare gibi dedi. Kalbura bastı dedi. Ama istersen dedi şeklini şekerpare gibi de yapabilirsin. Ee, ben de akşama misafirlerimiz var. E, halamlar gelecek. Atike halamlar. Cevizi neredeymiş? Annemin ceviz var dedi ama şurada. Ha. Şu ceviz varmış da birazdan olmazsa ceviz de koyarım. Şöyle çıkarayım da. E, Atike halamın çocukları buradaymış. Yalçınlar ve Ahmetler. E, ikisi de artık buradalar mı gitti mi? E, ikisi de gelecek mi onu bilmiyorum ama halam telefon açtı biraz önce. Abi akşam evdeyseniz e, çay içmeye geleceğiz. Dün gelecekler normalde. Dün biz gezmeye gitmiştik. O yüzden bugün gelecekler. E, dedik çayın yanına e, yapalım. Çayın yanına bir de şeyimiz vardı. Hani neydi? Ha, besmeç. Besmeçlerini de kızartacağız.
Kekimiz var.
Kek var. Evet, kekimiz de var. <laughs> Babam diyor ki çayın yanına diyor ne yapacaksınız diyor. Pasta börekleri diyor yapın diyor. Ay.
Ha, olur.
Şimdi babam yattı diyor ki bir de yatarken sen de diyor yoruldun bugün uzan da diyor biraz dinlen diyor. Anne sen uzan hadi biraz, sen erken kalktın.
Sana şerbet.
Birazcık uzan hadi sen. Annem sabah erkenden maşallah uyandı. İki bardak sıvı yağ. Yani neyle yapıyorsanız. Yani çay bardağıyla mı az yapacaksınız mesela. İki bardak sıvı yağ, bir bardak su. Annemler çeşmeden kesinlikle kullanmadığı için arıtma var ama arıtmayı da beğenmiyorlar. Annemler <laughs> hep e, gidip çeşmelerden doldurup o suyu kullanıyorlar. İki bardak yağ, bir bardak su ekledim. Ya, kabartma tozu alacağım. Anne kabartma tozu dolapta mı? Dolapta mı? İnşallah görebilirim. Heh, buldum. Kabartma tozu dedi ister koy ister koyma dedi ama. Heh.
Ne?
Kabartma tozunu buldum anne.
Tamam.
İster dedi koy.
Pişirme kağıdı koyacağım içine.
Yok yok, şerbet dökeceğiz ya.
Ha, tamam.
Tatlı yani. Şöyle bir çimdik tuz.
Neyse şöyle. Tamam.
Şerbetimiz olmak üzere. Şöyle bir çimdik tuz dedi. E, tarifini diyorum ya, yolladı. İnşallah bakalım güzel olur. Şöyle yüzüğümü de çıkarayım. Ha, rendeyi de çıkarayım. Rendenin üzerinde yapacağım. Annemin rendesi neredeydi? Annemin rende heh, burada. Şöyle rendenin ince tarafıyla şekil vereceğim. İstersen böyle şekerpare gibi de yapabilirsin dedi arkadaşım ama şöyle unumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim.
Ceviz ovası ötede vardı şeyde.
Ee, dövülmüşü bulamadım anne de.
Dövülmüş de var mı? Çekilmiş kavanozda.
Ha, kavanozda. Tamam, onu buldum.
He.
Şunu buldum da ben.
Kavanozda var.
Tamam, dövülmüş alayım. Bunu dedim çünkü nasıl yapacağım. Kabartma tozumu da una ekleyeyim. Şimdi hepsini yoğuracağım. Kıyır kıyır bir şekerpare oluyormuş. Biri soğuk, biri sıcak olacak. Ha, şu cevizi de bulayım da elime bulaştırmadan. Ha, buradaymış. Evet. Kırılmış cevizi. Şunu geri koyayım. Annem böyle fırsat buldukça her şeyin tedariki koyar. Maşallah. Şimdi tabii mutfağa ben girdiğim için annem gelemeyecek mutfağa. Biraz daha un alıp da geleyim. Çünkü bu un az gelecek. Annemin bütün eşyalar, erzaklar arka tarafta olduğu için un alıp geleceğim. Hamurumuzu yoğuracağım. Tabii annemin bir de davul fırını var. Ee, öbür evde e, normal iki gözlü böyle fırını. Ama burada hep davul fırını kullanıyor. Hatta iki tane, bir tanesi dolabın üzerinde, bir tanesi de sürekli kullandığı. Çünkü börekleri çok güzel pişiriyor ya bu davul fırınlar. Şerbetimizi de kapatacağım şimdi. Üstü zaten böyle köpük köpük olmuş. Evet, şerbetimizi kapatıyorum. O soğuyacak. Şu anda böyle cıvık bir hamur. Biraz daha un ekleyeceğim buna. İnşallah fazla koymamışımdır ununu. Heh, evet. Evet, iyi gibi. Dedim hani babam da çok seviyor tatlıyı. Hem o da yer hem de misafirlerimiz yer. Az bir şey daha sanki un isteyecek. Şöyle. Böyle burada herkes şu anda kışlık hazırlıklarla uğraşıyor. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin tabii ki. Herkes faal. Annem de <laughs> onlarla beraber. O da yapıyor her şey. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Biraz daha yoğuracağım tabii ki bunu. Evet. İyice yoğurmam gerekiyor bunu. Özleşecek bunlar.
Tezgahta bayağı bir yüksek, kolum ağrıdı. Şurada masada biraz yoğurayım, olmazsa sonra şekil vereyim. Bunu arkadaşım buzluğa atıyormuş. Pişirdikten sonra. Sonra çıkarıyorum diyor. Şerbeti hemen ısıtıyorum. Üstüne döküyorum. Hemen hazır bir tatlı oluyor bu diyor. Bakalım. Sanki birazcık daha çabuk mu acaba? Azıcık daha un koyacağım buna. Kontrollü koyuyorum ki katı da olmasın. Az daha yavaş yavaş ekliyorum bunu. Buradan da öpüyorum Asuman'ı. Ay canım arkadaşım benim. <laughs> Dün telefonla bayağı bir konuştuk. Onunla da sohbet ettik. O da yazlıkta şu anda. Mersin'de. Azıcık daha bekleyeceğim. Benim bir kalburabastı tarifim daha vardı. Ona süt giriyor. Buna su giriyor süt yerine. Ona mesela zeytinyağı koyuyoruz. O da çok çok lezzetli bir tatlı gerçekten de. Evet, bunun kıvamı bence çok güzel oldu. Şöyle yumuşak, sıvı yağ olduğu için zaten yumuşacık oldu. Ben bunu şuraya kenara alacağım. Çünkü kolum inanılmaz ağrıdı. Bu tarafta yoğuracağım. Evet. Böyle çok yumuşak bir hamurumuz oldu. Şimdi bunu şekil vereceğim. Yalnız cevizin ağzını açmamıştım. Aa, tepsiyi nereye koydum? Heh, tepsimiz de burada. Yıkamıştık bunu. Şöyle kurulayayım için. Tabii davul fırın olduğu için tepsisi annemin böyle bu şekilde içi. Şimdi buna ceviz koyacağım biraz da. Biraz ceviz olmadan yapacağım çünkü babamın dişleri takma olduğu için çok cevizli yiyemiyor ama sanki bu bir tepsiden fazla olacak gibi. Bir tepsisini cevizli yaparım, olmazsa bir tepsisini sade. Şöyle rendemizin üzerinde açıyoruz. Şöyle cevizimizden birazcık koyup Evet, şu şekilde şeklimizi veriyoruz. Fırında güzel kızartır inşallah. Böreği çok güzel pişiriyor çünkü. Arzuya göre ceviz isterseniz ceviz, istemezseniz ben çoğunlukla koymuyorum ceviz aslında. Bu tür tatlılarda çok ceviz sevmiyor bizimkiler. Bu şekilde yapıp fırına gidecek. Şerbeti de birazdan balkona koyarım. Balkon serin çünkü. Orada soğusun. Hamurumuz sıcak olacak. Şerbetimiz soğuk. Evet, bu şekilde bunları böyle dizeceğim. İnşallah güzel olur. Evet. Tatlımız hazır. Şimdi şurayı da sileyim. Hemen buradaki bulaşıkları topladım. Makineyi de çalıştıracağım. Şimdi akşam çünkü bardaklarımız falan lazım olacak. Annemin bulaşık makinesi de burada böyle <laughs> açıp koymak o kadar zor oluyor ki kadına, çoğunlukla elinde yıkıyor zaten. Darlıktan. Şöyle koyayım çünkü üst bayağı bir boş. Alt tarafımız doldu. Ama şurada duran şeyleri de içine koyacağım. Tuzluk, şekerlik falan, onları da dedim yıkansın. Çünkü domates yaparken onları hep sıçramış. Şimdi fırına gidiyor. Bizim emektar davul fırına. Annemin, annem şeyi çıkarmış onu. Araya koymuş koridora. Çünkü normalde odada duruyor. Orada da çalıştıramıyor, halı var çünkü. Araya rahatça koymuş. Hemen tatlımız. Bu şekilde bir tepsi oldu. Şimdi pişmeye gidiyor inşallah. Lezzetli güzel bir tatlı olacak. Kalbura bastı. Evet, onu fırına koydum. Şerbetimizi de balkona atacağım. Soğusun. Ben de <laughs> ayağımda e, çorap, çorapları giydim. E, yani kısa şey var böyle <laughs> e, altındaki çok uzun bir şey değil. Kısa, ayaklarım üşüdü. Çorabımı giydim. E, bu sefer de terledim tabii ki. Kapıyı kapattım çünkü. Şimdi kapıyı açsam buz gibi buradan esecek. Bunu da balkona atayım.
Heh, şeyi de açayım. Şimdi şunları da makineye atacağım. Çünkü bunlara da sıçramış domates. Öyle olur yani bulaşık makinesinde eğer boş yer kalırsa etrafınıza bakarsınız. Hani çamaşır makinesi gibi. Çamaşır makinesinde de öyle. Bazen az olur. İçine atacak şey ararım. Şimdi bunları boşaltayım. Bunlar da yıkansın. Bu şeker. Şu tuz da bir şeye boşaltayım. Bunları da temiz temiz koyarız. Tekrardan. Annem de uzandı. Uyudu herhalde. Tuzu da şuna koysam kuru. Evet. Yıkansın, tekrar doldururuz. Ocağımızı da sileceğim. Bir de toz alacağım. Artık evi yarın süpüreceğim. Bugün süpürmemiştik. Sadece toz alırım. Şunu da atayım makineye. Ondan sonra makineyi de çalıştırayım. Şöyle geniş güzel atmıştım bunu. Heh. Şunu da atayım. Şu kapaklarını da atayım. Heh, buraya sığmayacak. Şunu aşağıya koyayım. Evet ya. Yere koymam lazım yine. Heh, tamam. Kapanmadı çünkü. Ay buraya da yani dediğim gibi eğilip kalkmak o kadar zor ki. Şunu da atsam aslında. Bu da yıkansa olur da. Neyse ben bir bakayım. Bir de deterjanı sorayım anneme neredeymiş. Deterjan.
Masanın üstünde şey var mı?
Aziz Allah. Heh, nerede anne?
Şimdi makinenin şey mi bu?
Heh.
Deterjan mı?
Evet, tatlımız ilk sıcaklığı geçti. Şerbetimiz de ılık. Şöyle kızarmış. E, fırının tabii bir tarafı biraz daha fazla kızartmış annemin. Gerçi altını kapatmıştık. Şöyle altına bir bakayım da. Altı nasıl olmuş? Ay, sular kesildi. Tam makineyi çalıştıracağım. Ha, altı da güzel kızarmış. Evet.
Şimdi şerbetimizi dökelim. Sular gitti gidecek. Halam seslendi yan taraftan. Onların suları kesilmiş. Sizinki akıyor mu dedi. Baktım bizimkiler de azalmış. O yüzden bulaşık makinesini çalıştıramadım. Şöyle şerbetimizi her yerine eşit şekilde döktüm. Su gitmeden tencereyi de elimde yıkayayım olmazsa.
Şunca da oradan dökeyim.
Tamam. Bu dinlenecek şimdi.
İyi.
Dinlensin bakalım. Ne? Azıcık akıyordu. Makineyi çalıştırır mı acaba anne?
Vallahi bilmiyorum ki.
Yani sen biliyorsun. Az az alır mı acaba?
Isverirsin.
Çalıştıralım biraz.
Alır almasın da.
Evet, biz <laughs> erkenden işe koyulduk.
Şeyden başla ocak.
Saat yedi buçuk şu anda. Şabap ablanın günaydınlar, günaydınlar.
Günaydın. Yöremize özgü yufka yapıyoruz.
Şabap ablam hamurunu yoğurmuş biz gelene kadar. Şöyle yirmi kilo kadar undan, değil mi abla?
Evet evet biraz fazla oldu ama.
Erimesin de olsun, az olsun.
Annem beze alıyor. Birazdan ateş yanacak şurada. Ekmeğimizi pişireceğiz.
Evet.
Ben de beze alacağım şimdi.
Yarısını alıyoruz değil mi?
He, ya onu alalım da. Şu ana kadar bir gelen olursa.
Aslında bir an düşündüm. Acaba yarısını mı yoğursam diye. Sonra dedim ki kendi kendime halam
Şey için de iyi de senin için zor değil.
elli kiloyla e, şey yapıyor. Yarısını yoğuruyordur sabah dedim halam. Ne bileyim.
Evet, ben de tahtanın başındayım.
Oh.
Şu anda daha üç kişiyiz. <laughs> O yüzden ben de açıyorum ama annem çok beğendi. Takdir etti beni. Aferin kızım, aferin diyor. Duydun mu beni?
Ha, aferin sana.
Şöyle göstereyim.
Bak hala bak.
Ha?
Bak.
İyi, iyi, iyi.
Ne güzel pişiyor hala.
Benim evladım bu yanına bu, bu tarafa.
Şurayı diyorsun.
He.
Kısımda
Ablamın da ocağı tütüyormuştu daha öncesinde içeriye doğru. Bacayı yükseltmişler.
bir on on beş yıl geçti. Ben de düzelttim.
Şu anda, ha şu anda
Hala bir tık daha mı bassan acaba?
He, he. He, he, basacağım.
Çok küçük oluyor.
Daha ilk acemilik var.
Ha, aynen.
bunlar alıştırma.
Evet, bir tık daha nasıl olsa.
Benim tahtam da burası.
Bu da fazla küçük oldu. <laughs>
Poşettekini de getirelim. Evet, ekmeğimiz bütün hızıyla devam ediyor. Şabap ablanın ekmeği bitti. Şimdi bizimkini yapacağız. Şöyle unumuzu eledik. Anne öbür kepekliyi de mi eleyeceğim?
Evet.
Ke, he, poşete
Poşettekini.
Asıl kepi.
kepekli değil işte, onun için değil kepek. O normal.
Bir de poşette ha, şuradaki var.
He, ondan biraz daha hele. Ne Hani nerede onda orada?
Ondan da mı koyayım? Ne zaman kapatacağım?
Şurada. Ben niye bilemiyorum?
Heh, kapatabilirsin. Tamam. Yoğurmamıştım.
Ömrü hayatımda.
Bu kadar çok hamur yoğurmamıştım. Hiç. Bu kadar undan.
Şimdi özleşecekmiş.
Annen de istedi ki sen kendi arabanla götür.
Ha, evet evet.
Ha, onun için.
Yapalım da diye.
Evet, haklı yani.
Hem açma kısmı. Aa, bir tek pişirmeyi yapamayacağım herhalde.
Evet.
Pişirmeden hiç anlamıyorum çünkü.
Ben pişirmeye devam edeceğim.
Onu, onu da öğrenirsin. Onu da öğrenirsin.
Ha. Ay sağ olsun. <laughs> Meryem geldi. Arkadaşımız, kayınvalidesi geldi. Onlar da yardım ediyorlar. Meryem'e de yapacağız ekmek.
Sağlıkla, sıhhatle güzel günlerde iyi canım.
Heh. Yani değil mi? İnşallah sağlıkla yiyelim. Yani burada şey aktivite devam ediyor sürekli. Hiç eksilmiyor.
İyi yumrukla, iyi yumrukla.
Vallahi evet. Şöyle yapmaya çalışıyorum ama kıvama sen de bak Meryem.
Tamam.
Şöyle kıvamına. Koyu mu, katı mı? Ay.
Çekeyim mi daha yoksa?
Yok yok yeterli yeterli.
Boş bırakmayın. Üç tane tahta baş.
Evet. Ateşimiz yanıyor.
Yok yok, çabuk geliyor merak.
Yeni <laughs> yeni kan geldi. <laughs> Onun için ben kalktım.
Yeni kan geldi.
Hala devam ediyor. Teyzemiz hiç boş durmuyor. O hep beze yapıyor. Maşallah var. seksen yaşında değil mi?
seksen üç.
seksen üç yaşında. Şabap ablam da oturdu. O önce eviriyordu yufkaları.
Yani pişiriyordu, eviriyordu derken.
Evet. E, eviriyor. Yufka ekmeği eviriyor denir ya.
Evet evet.
Ha, evraçla. Şu pişirilen aletin adı da evraç. Değil mi?
Evlat.
Evraç.
Oklar ve tahtanın üzerinde ediliyor ekmekler.
Ya bak ne güzel açıyor. Şimdi Meryem'in e, yufkaları yapılıyor. Benimkiler dışarıda. Onlar bitti. Biz biraz ufak yaptık. Meryem'inkiler büyük oldu. O büyük istedi.
Bende sinek var, hiç gösterme.
Ama şey, unundan kaynaklı da rengi böyle gözüküyor. Bizimkinin e, unu esmer un ya. Kepekli un, o yüzden. Bu ondan bembeyaz duruyor. Bakar mısın?
Kepeği az olmuş yani, öyle mi?
Öbürünün markası neydi Meryem?
Kepeği mi az olmuş?
Öbürünün markası neydi?
Hayır hayır, bizim normal unumuz da esmerdi abla.
Bunun markası neydi?
Katmer un vardı, bir de nimet un, ikisi karışık.
Hı.
Şabak Hanım beze versene bana.
Annem dinlenmedi.
Ne vereyim? Beze.
Beze beze. Yeni yapanlardan.
O açıyor hala.
Şu.
Yeni mi?
Ha, şu annem
Eskileri, eskileri mi
Bir patlıcanlı çörek yedik.
şey küçültüyor. Çok büyük olmuş.
Öyle mi?
Ha.
Bezeler büyük olmuş evet.
Yazık, teyze iyi çalıştırdın.
Meryem abla açılıyordu. Niye küçültüyorsun?
<laughs>
He?
Teyze ellerine sağlık.
Küçük olsun oğlum. Ne yaptım, sizin elinize sağlık.
Vallahi bu da zor. Beze de zor.
Hepsini bezeleri o yaptı ya maşallah.
Evet.
Daha gecemizi yapacak öyle ya.
Hı.
Sağ ol, sağ ol. İyi ki gelmişsin.
Şey yapıyordum ben, ebeleme. Böyle küçücük.
Ebeleyince çok iyi olmuş var ya.
Ha, bu kadar açıp ebeleme yapıyordum ben. Sonra büyütüyorlardı. Böyle değişik terimler var yufka yaparken de.
Evet. Ebeleme, yuvalama.
Yuvalama ha.
Tuvalama. Bu da
Sağ.
Ülkeye yanaşır mı öyle bir bilmiyorum.
İkiye bir kere yaptı, bir daha da yapmaz.
Yalakalık olsun diye yanaşır. Yanaşır.
Hı.
Ekmek bitti, sıra patlıcanlı çöreğe geldi. Onu da ha, arkadaş değişik şekilde yapıyormuş.
Meşhur patlıcanlı çöreğimiz.
Öyle yapıyor annem. Kocaman yufkayı açtı. D'ye getirdi. D şeklinde. Şimdi dört kat olacak. Herhalde sanırım patlıcanlar dışına çıkmasın diye herhalde böyle iki kattan yapıyorsunuz.
Hı. Evet.
Hmm.
O yüzden öyle yapıyor.
Hadi bakalım onu katlayacaksın öbür taraftan anne.
Patlıcan da çok büyük olmuş. Nasıl bir şey?
Evet ya. <laughs> Oldukça büyük olmuş hem de.
Bezeleri yok kalmışsın canım benim.
Burada pişen, burada pişenler var.
Bence alır.
Bu sefer Meryem geçti.
Beceremez.
Evet, pişiriyorum.
Ocağın başına. <laughs>
<laughs> Güzel güzel kızartıyorum.
Ay, ocak başı güzelleri. Ekmeğimiz bitti artık.
Yer var mı öyle?
Çöreklere geldi. Katmer yapacağız.
Var.
Büyük ona göre.
Ben şu tarafa koyacağım.
Evet, ekmeğimiz bitti ama güneş de batıyor. Neredeyse şöyle bir güneşin batışına bakalım. Şeyi topladık. Tandır evini topladık. Evet, güneş de batmak üzere. Şimdi eve gidiyoruz. Yorulduk. Akşama ettik. Heh. Ablacığım biz gidiyoruz. Heh. Şöyle bahçede kediler. Ablamın kabakları. Şöyle süs kabakları var. Onları da çekeyim. Üstümü değiştirmedim ben, artık böyle gideyim.
He.
Evet, ekmeklerimiz. Annem biraz serdi. Ayırdı bir de sertlerini, yumuşaklarını. Çünkü bazılarını çok pişirdiler. Onlar kıtır kıtır oldu çünkü.
Arasına koy da şey olmaz.
Heh. Ay şöyle göstereyim maşallah maşallah ekmeğimizi. Tabii küçük yaptık biz bunu arabaya sığsın diye. Hani bunun hepsini nasıl götüreceğiz? Bir de orada nasıl koyacağız?
O bir tane şey şuraya ne?
İner mi diyorsun? Ha.
İçecek ben arasına yumuşaklardan koydum.
Ha. Ay çıtır diyor baksana. Ellerine sağlık.
Oturdukça şey yapayım.
Ay annem çok yoruldu. Ben biraz dinlendim ama annem hiç ara vermeden açtı hepimizinkini. Sağ olsun. Bir de unumuz kepekli unla esmer undan yaptık. Tamamen organik unla yapılan bir ekmek. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin.
Güle güle yiyin.
İnşallah, evet.
Yorulduk ama yorulmayınca da olmuyor tabii ki.
Yorulmayınca da kızım.
Heh. <laughs>
Bir sene yok işte.
Biz bu iki sene gider anne.
Seviyor çocuklar.
Bir sene de biz bunu nasıl yiyeceğiz bilmiyorum.
Arada seher ediyor.
Ha, sulayınca ona da veririz canım. Ona da veriyoruz tabii.
Abim
Seher, Lütfiye, üçümüze.
Ha.
Ha. Ay dağ gibi oldu. Anne masa taşır mı? Aman.
Bir şey olmaz.
Ha.
Onda ne var? Sen ne şimdi?
Ay ne bileyim ben, bu kadar yüksek.
O şey
Aslında eskiden tek tek böyle seriliyordu, kurutuluyordu değil mi anne? Ekmek yapıldıkça sıcağıyla öyle yapılırdı.
Her sıcağıyla serdi.
Ama bizimkiler zaten böyle gevrek piştiği için öyle ayrı ayrı sermedi annem ama birazcık ha yırtılmış o.
Onu bir ekmeğin üstüne koy da ısladırak.
Evet, aynen. Evet, bir günümüzün daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ben de duş aldım çıktım şimdi. Annem duşa girecek. Ee, yeni bir videoda sağlıkla, sıhhatle sizlerle buluşmak üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.